Onlar la ilahe illallah diyordu. Hayatları A'dan Z'ye değişiyordu. Kimileri de la ilahe illallah demekten ateşten kaçar gibi kaçıyordu. Biliyorlardı ki la ilahe illallah dediklerinde hayatları değişecek. Ellerinde ne varsa tam tersi olacak. Bu sebepten dolayı la ilahe illallah demekten kaçınıyorlardı. Burada bir örnek anlatacak olursak, Ebu Talip biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasıdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın her zaman yanında olmuştur. Ölüm döşeğine geldiğinde Aleyhisselatü Vesselam da onun yanına geliyor. Diyor ki ey amca, la ilahe illallah de ki kıyamet gününde sana faydam dokunsun. Senin için şefaatçi olayım. Yanında Ebu Cehil var, Ümeyye İbni Halef var ve bir iki tane daha Mekke'nin tağutlarından tağut var. Bakın Ebu Cehil'in Ebu Talib'e söylediğine dikkat edin. Diyor ki ey Ebu Talip, sen atalarının dininden yüz mü çevireceksin? Ey Ebu Talip, sen atalarının dininden, babalarının dininden yüz mü çevireceksin? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam la ilahe illallah demesini ona telkin ettikçe Ebu Cehil de diyor ki sen baban Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çevireceksin? Ve Ebu Talib'in son sözü Abdülmuttalib'in dini üzeredir oluyor. Bakın basit bir kelime olsa Ebu Talip 3 kere, 5 kere, 100 kere, 1000 kere la ilahe illallah diyebilirdi. Ölüm döşeğinde olmasına rağmen la ilahe illallah dediğinde bütün hayatının değişeceğini biliyordu. Bunun farkındaydı ve bu sebepten dolayı la ilahe illallah demekten kaçınıyordu. Bugün etrafımıza baktığımızda kendinin Müslüman olduğunu söyleyen, kendinin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden olduğunu iddia eden insanlar bir günde defalarca La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah diyebiliyorlar. Ve bu adamların hayatlarının gidişatında hiçbir şey değişmiyor. Bu insanların hayatlarının gidişatında hiçbir şey değişmiyor. Günde bir kere de dese, 1000 kere de dese, 5000 kere de dese, 1 milyon kere de dese adamın hayatında hiçbir şey değişmiyor. Ebu Cehil bu kelimeyi telaffuz ettiğinde hayatında nelerin değişeceğini çok iyi biliyordu. Ama bugünkü insanlar birçok kere bu kelimeyi telaffuz etmelerine rağmen hayatlarında hiçbir şey değişmiyor. Ebu Cehil bu insanların bu kadar kolay la ilahe illallah demiş olduklarını görseydi hiç durmaz o da la ilahe illallah derdi.
Bütün insanların hayatını değiştiren bu la ilahe illallah bizim hayatımıza niçin etki etmiyor? Ya da kendini İslam'a nispet eden, Müslüman olduğunu söyleyen bu insanların hayatına bu kelime-i tevhid niçin etki etmiyor?